Çocuklar merhaba. Bir önceki videoda yüzdeler konusuna giriş yapmıştık. Ee, size dört tane soru göstermek istiyorum. Bu diğer videonun devamı gibi düşünün. Ee, mesela şunları yapmıştık. Bir hatırlayalım. Paydası yüz olan kesirlerin özel bir gösterimi vardı. Yüzde işaretiyle gösteriyorduk paydası yüz olan kesirleri. Daha sonra paydası yüz olmayan kesirleri genişleterek yüzde işaretiyle göstermeyi öğrendik. Ve ondalıklı sayıları yüzdeyle göstermeyi öğrendik. Bunların yanında beş yüz sayısının yüzde onunu hesapladık. iki yüz sayısının yüzde yirmisini hesapladık. otuz sayısının yüzde kırkını hesapladık. Ve dedik ki yüzde yirmisi on beş olan sayının tamamı kaçtır? yüzde on ikisi yirmi olan sayının tamamı kaçtır? Ve bunları hesapladık. Bunlarla ilgili olarak mesela yüzde onu, yüzde onu beş virgül iki olan sayı kaçtır dediğimde, şimdi belki ilk bakışta gözünüze zor gibi görünebilir ama aslında diğerlerine göre çok kolay bir soru. Çünkü virgüllü sayıları on, yüz, bin ile çarpıp bölmeye çalışacağım. Öncelikle yüzde on kesrini yazıyorum. yüzde onu beş virgül iki kesrine mi eşit? Evet. Şimdi normalde beş virgül ikinin yüzde ikisini bulmaya çalışıyor olsaydım yüze bölüp onla çarpacaktım. Ama bu ters işlem. Yani sayının yüzde onu beş nokta iki, sayının tamamını bulmaya çalışıyorum. Tamamını bulmaya çalışıyorsam bu sefer sayıyı yukarıdakine bölüp payda ile çarpmam gerekir. beş nokta ikiyi on sayısına bölersem virgüllü sayılarda on, yüz, bin ile bölme işlemi çok kolay yapılıyordu. Hatırlayalım. Bir tane sıfır varsa virgülü bir basamak sola kaydırmam gerekir. Yani sıfır virgül elli iki olması gerekir. Şimdi çıkan sonucu da paydadaki yüz ile çarpmam gerekir. sıfır virgül elli ikiyi yüz ile çarparsam yüz sayısında iki tane sıfır var. Her sıfır için bir basamak virgülü çarpma işleminde sağa kaydırıyordum. iki tane sıfırım olduğu için bir, iki basamak kaydırdım ve sonucu elli iki olarak buldum. Burada anlaşılmayan bir şey olduğunu zannetmiyorum. Tekrar göstereyim. yüzde onu beş nokta iki olan sayının tamamını bulmaya çalışıyorum. Ters işlem yapacaktık. Hatırlayın en başta. Çünkü kesir kadarı verilmiş, bütünün tamamını bulmaya çalışıyorum. beş nokta ikiyi ona böldüm. sıfır tam yüzde elli iki çıktı. Çıkan sonucu yüz ile çarpıyorum. Çarpma işleminde iki tane sıfır olduğu için sağ tarafa virgülü iki basamak kaydırmam gerekir. Bu yüzden sonuç elli iki olmuştur arkadaşlar. Şimdi devam edelim. E, dört tane örneğimiz var demiştik. Diğerleriyle devam edelim şimdi.
Ee, bakalım yüzde yüzde yüz yirmisi yüzde yüz yirmisi doksan altı olan sayı kaçtır? Şimdi belki gözünüze bu da çok zormuş gibi görünebilir. Bu sefer yüzde yüz yirmi gibi büyük bir orandan bahsediyoruz. Yüzde yüz yirmisi doksan altı olan sayının tamamını soruyor. Yine ters işlem yapacağım ama ancak, ancak burada farklı bir durum var. doksan altı sayısını kaça bölmem lazım? yüz yirmiye bölmem lazım. Sizler altıncı sınıftan çok iyi biliyorsunuz. Küçük sayıyı büyük sayıya bölmeye. Artık ilk derste bununla uğraşmamak için diğer işlemi önce yapmıştık ama bu derste artık gerek yok. Yapabilirsiniz. doksan altının içinde yüz yirmi yok. Buraya bir sıfır ekliyorum. Buraya da bir sıfır ve virgül ekliyorum. dokuz yüz altmışın içinde yüz yirmi sekiz kere var. sekiz kere yüz yirmi dokuz yüz altmışa eşit. dokuz yüz altmıştan dokuz yüz altmış çıkardım ve sonucu sıfır tam onda sekiz buldum. Şimdi bölme işlemini yaptım. Çıkan sonucu yüz ile çarpmam lazım. Yani sıfır virgül sekiz çarpı yüz. Yüzde iki tane sıfır var. iki tane sıfır olduğu için virgülü iki basamak sağa kaydıracağım. Ancak benim sayımda iki tane basamak yok. Bir basamak kaydırdıktan sonra ikinci sıfır için bu sayının yanına bir sıfır eklemem lazım. Yani yüzde yüz yirmisi doksan altı olan sayının tamamı seksene eşitmiş çocuklar. Bir daha anlatayım. doksan altıyı yüz yirmiye böldük. doksan altı yüz yirmiye bölünmez. Yanına bir sıfır ekledik ve sonucu sıfır tam onda sekiz bulduk. Çıkan sonucu yüz ile çarpmam lazım. yüz ile çarparken yüzün içinde iki tane sıfır olduğu için virgülün iki basamak sağa kayması lazım. Ancak iki basamak sağa kayamıyorum çünkü iki tane basamağım yok. O yüzden bir basamak kayıp yanına da bir tane sıfır ekliyorum ve sonuç bu yüzden seksen çıkmış olur. Şimdi gelelim en çok karşılaşacağınız soru çeşitlerinden birine. Nedir bu? Mesela bir sayının yüzde onu, işte elli sayısının yüzde onu hangi sayının yüzde yirmi beşine eşittir gibi sorular. Yani bir düz işlem, bir ters işlem yapmam gereken sorulara gelelim. Mesela elli sayısının yüzde onu hangi sayının hangi sayının yüzde, e, yüzde yirmisine eşittir?
elli sayının elli sayısının yüzde onu. Şimdi elli sayısının yüzde onunu bulmaya çalışacağım çocuklar. Şimdi elliyi yüze bölmem lazım. Çünkü bir çokluğun kesir kadarını hesaplamaya çalışıyorum. elliyi yüze bölersem bir, iki, sıfır virgül beş çıkacaktır sonucum. Çıkan sonucu on ile çarpıyorum. Çarpı on. Yani elli sayısının yüzde onunu beş olarak hesapladık. Şimdi beş hangi sayının yüzde yirmisine eşittir? Yani hangi sayının yüzde yirmisi beşe eşittir? Birinci işlemim düz işlem, ikinci işlemim ters işlem. Ters işlem yaparken ne yapıyorduk? beşi yirmiye bölüyorduk. Çıkan sonucu yüz ile çarpıyorduk. O zaman yapmaya çalışalım. beşi yirmiye böleceğim. beşin içinde yirmi yok. Buraya bir sıfır, buraya da bir sıfır virgül atacağım. ellinin içinde yirmi, iki kere iki kere yirmi, kırk. on kaldı. onun içinde yirmi yok. Devam ediyorum. Buraya bir sıfır. yüzün içinde yirmi, beş kez var. beş kere yirmi de yüze eşit. Yani beşi yirmiye böldüm. sıfır virgül yirmi beş buldum sonucu. Çıkan sonucuyu da yüz ile çarpmam lazım. sıfır virgül yirmi beş sayısını yüz ile çarparsam o da yirmi beşe eşittir. Yani soruya dönecek olursak elli sayısının yüzde onu yirmi beş sayısının yüzde yirmisine eşittir arkadaşlar. Ve son olarak dördüncü soru çeşidime geldim. Şimdi dördüncü soru çeşidinden bahsedeceğim. Ee, yine aynı şeyi söylüyorum. Anlamadığınız kısımlarda lütfen yorumlarda buluşalım. Çünkü anlamadığınız kısmı ikinci defa tekrar etmekten ziyade konuda eksik gördüğümüz kısmı baştan alarak daha çok yol kat edebiliriz. Yüzde, yüzde sıfır virgül üçü, yüzde sıfır virgül üçü yirmi yedi olan sayının, yirmi yedi olan sayının yüzde sekizi kaçtır? Şimdi işlemlerin artık daha da uzadığı sorulara geldik. Yüzde sıfır virgül üçü yirmi yedi olan sayının, ki ilk önce sayıyı bulmam lazım. Hangi sayıdan bahsettiğini bulmam lazım. Daha sonra bulduğum sayının yüzde sekizini bulacağım. Şimdi çocuklar sayının tamamını bilmiyorum. Yüzde sıfır virgül üçünü biliyorum. Bu da yirmi yediye mi eşitmiş? Ters işlem yapacağım. Hatırlayın. Bu sefer yine paya bölmem lazım. yirmi yediyi sıfır virgül üçe böleceğim. Dikkatli bakalım. Bir tanesi virgüllü bir sayı, bir tanesi normal doğal sayı. Bölme işlemi yapmak için bunun virgülünü bir basamak kaydırmak zorundayım. Buraya da bir tane sıfır ekliyorum. Burayı kaydırdığım için buraya sıfır ekliyorum.
iki yüz yetmişi üçe böldüm. Sonucu doksan buldum. Şimdi yirmi yediyi böldüm, doksan buldum. Çıkan sonucu yüz ile çarpmam lazım. doksan çarpı yüz eşittir dokuz bin gibi büyük bir sayı çıktı. Yani yüzde sıfır nokta üçü yirmi yedi olan sayının tamamı dokuz bine eşitmiş. dokuz bin olan sayının yüzde sekizini hesaplayacağım. Bakalım dokuz binin yüzde sekizi kaçtır? Çocuklar, dokuz bin çarpı yüzde sekiz değil midir bu işlem? İlk videoda bahsetmiştik. iki tane sıfırı sildim. iki tane sıfırı sildim. doksanı sekiz ile çarparsam yedi yüz yirmi olacaktır. Yani yüzde sıfır nokta üçü yirmi yedi olan sayının, yani dokuz bin sayısının yüzde sekizi yedi yüz yirmiymiş arkadaşlar. Ee, bahsettiğim dört sorunun çözümü bitti. Bir sonraki videoda konu anlatımıyla devam edeceğiz. Yine abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.